Selam arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Video öncesi kasıldım arkadaşlar. Her zamanki gibi sadece beş karakter alabildim. Ya ben yeni güncellemeyi pek sevmedim ama evet, hadi başlayalım. Hadi savaş topu oynayalım arkadaşlar ilk. Herkes favori karakterini yazsın. Benim favori karakterim Shelly. Ben, benim gibi oynayamazsınız Shelly ile dedim, öldüm. Hayır. Bak gol atarsan ben seni mahvederim bak. Shelly bana ihanet etme. O Shelly gol atarsa sen ihanet etme Shelly'e. Sen kimsin lan? Beni öldüreceksin. Açarım ben yolu. Açarım ben yolu. Sen yeter ki gol at. Gol! Arap attı golü.
Bling bling.
Bam bam bam. Bam. Evet. Hop. Fake. I not fake you. Hadi. Ya Shelly açıyı bulamadık. Hadi atsın takım.
Easy.
Easy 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 easy. Bye, have a good time. Ya. I not fake you. I not fake you. I not fake you, Nita. I not fake you. Hop. Uzaklaştıramadık. El Primo. Her şey sana bağlı. El Primo. Sus da.
Bling bling.
Bittiniz siz. Shelly'nin gücü.
Gol! iki sıfır bitti maç. Yıldız oyuncuyuz. Arkadaşlar siz de benim kalbimde yıldızsınız.
Bling bling.
Evet. Wow, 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 wow.
Do this.
Abi efendim Şeli. Abi onları çok iyi akladık. Bir, bu sefer de tek hesaplaşmaya girelim. Hatta çifte girelim, böylece daha çok kişi öldürebileceğiz. Çünkü daha hatta tek girelim ya. Tamam Şeli, tek giriyoruz. Evet girdik. Abi unutma ultimi biraz beklet, adam görünce dipten ateş et. Tamam be, oyuna girmeden sen de. Sen benim yükümü çaldın. Oh, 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 oh. El Primo ya. Ya girer girmez. Canım az kalmıştı. Tekrar oyna butonu sen de bir açılmadın ha. Shelly iyi oynayacağım diyorum. Abi ya üzerimize atladı. Çok üzülme üzülme üzgün üzgün şeyler falan atma bak. Sen de iyi oynadın. To demon. To demon. To kill oldu. To kill. To kill oldu. Merhaba Barley. Aha bul. Bul dipten daha iyi vuruyor. Ama beni yenecek kadar iyi değil. Hadi. Hayır. Sıkıştırdınız ya. Hayır Nita. Oy. Oy. yüz doksan altı canla oradan kurtulduk. Oy. Böyle kurtuluş gören bir canla e, El Primo ile Leon'u öldürdüğüm var da o videoda değildi. Eski hesap Selami Patates'teydi. Şu ayında Nita, ben senin şu ayını da şimdi seni de ayın gibi ve bitti.
dokuz rütbe. Şu iki kat jeton etkinliğine bayılıyorum. Ya Jess sen niye açılmıyorsun? Her neyse. Sadece Shelly ile oynayacağız arkadaşlar, hadi. Abi. Efendim be. Sonra biraz da El Primo'yu al. Tamam. H C R yedi. Oy. Arkadaşlar kaç kere aşırı az canla kurtulacağım ben? Arkadaşlar ben Brawl Stars prosu muyum neyim? Teşekkür ederim postacı sana. Ne yaptı ne yaptı ne yaptı? Anam. Nita ben senin ananı. Nita ben senin ananı. Şöyle ateş edersem mermim değecek. Şöyle ateş edersem. Ya Nita. Çok az canım vardı ya. Her neyse.
Let's go get him.
Üf, kutular olmadığı, olmadığı için çok mutsuzum ya.
Bu daha iyi. Evet, videoya devam ediyoruz bu sefer. Hadi devam.
Let's go get him.
Pusuya yattım. İhanet. İhanet. Her neyse arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Aa, bekleyin. Yok, gelmiyormuş. Her neyse, bugünkü videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.